Herkese merhabalar. Bir Altın Kanatlar programı ile yine karşınızdayım. Bugün sizlerle eğitim videosunun devamı olarak ele aldığım konu zer kuş, yani sık taklada olan kuş. Bu kuşu nasıl sökeriz? Ne gibi yöntemlerle sefere başlatırız? Sık takladan çıkmasını sağlarız? Bu konular hakkında biraz edindiğim tecrübelere dayanarak sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle uçurduğunuz kuşunuzun soyunu bilmeniz gerekiyor. Bunun oldukça önemi var. Zaten hiç kimse soyunu bilmediği kuşu uçurmuyor, ayrı mesele. Ama daha önce bunlardan uçurulmuş mu? Yani soyun takibi yapılmalı. Bunun ne gibi bir önemi vardır derseniz, uçuracağınız kuş eğer ağır zerli bir soysa bunu yavruluktan itibaren zerini hesaba katarak bazı işlemler yapmanız gerekebilir. Nasıl işlemler? Bunlar, atıyorum, eğer yavrunuz biraz zayıf büyüyorsa, olduğundan cüssü olarak atıyorum anne baba bakamayabilir, elinizde büyütebilirsiniz. Böyle bir yavru olduğunu düşünüyorsanız kesinlikle kuyruklarını yavruluktan itibaren makaslayın. Bu hem hayvanın vücudunun dolmasına hem de zer döneminde size bir kolaylık sağlayacaktır. Nasıl bir kolaylık sağlayacak? Ben size hemen şunu söylemek istemiyorum. Yani zere giren kuşun direkt kuyruklarını çekin diye bir düşünceye sahip olmayın kesinlikle. Eğer kuş kendini kuyrukları varken söküyorsa bu hepsinden iyidir. Çünkü diğer türlü çok sıkıntı yaşarsınız. İplik zeri derler, ağır zer derler, sağa sola düşer. Bu her kuş için geçerli bir şey değil. Dediğim gibi kuşun soyunu iyi bilmeniz gerekiyor. Kuş taklaya girdiğinde normal sökük kuş gibi de uçabilir. Bu ırkıyla alakalı. Çünkü omuz kasları, burada bahsettiğim geçenki bölümlerde omuz kaslarının çok büyük bir önemi var bu konuda. Kuş kendini tartabiliyor, kanatlar o vücudunu götürebiliyor, sık taklayı kaldırabiliyor. Yani her kuş beceremez sökülme işini. Ekstra yardım yapmanız gerekiyor. Sırayla gidelim.
Kuşunuz atıyorum taklasını sertledi. Yarın öbür gün sıka girecek. Bunu biliyorsunuz. Kesinlikle o kuşunuzu yükseklere attırmanız gerekiyor. Yani yanına kendi gibi uçan, taklasını sertlemiş ya da yüksek uçumlu herhangi bir kuş. Kesinlikle bu kuşu zere gireceğini hissettiğiniz anda, yani uçurucular bunu bilir, uçurmayanlar için söylüyorum. Taklasından ses getirmeye başlayınca kuş çok fazla sürmeden sık taklaya girecektir. Yani hep her kuş için söylemiyorum tabi. Hava oyunuyla başlayanları kastetmiyorum. Onlar ayrı bir konu. Kesinlikle zer kuşunuzu yükseklere attırmanız gerekiyor. Yani zerine girmeden önce yükseklerde uçması gerekiyor. Bunun amacı da kuş yükseklerde kendini daha iyi yapar, daha iyi söker. Çünkü alçaklarda kaldığı takdirde çatıdan çatıya konar. Yani yine sökülür ama bu farklı alışkanlıklara sebep olur. Kuşunuz çatılara alışabilir. Belli bir zaman sonra vücudunda erimeler başlar. Siz ondan verim alamazsınız. Hastalıkları başlar dışarıda kaldığı için. E bir gelir, bir gün yatırırsın, iki gün yatırırsın kendini toparlasın diye. Yani sıkıntılı süreçleri başlar. Bunlara meyil vermemek gerekiyor. Yani önlemini önceden almanız gerekiyor. Dediğim gibi kuşunuzu ilk önce yükseklere çıkarmanız gerekiyor. Eğer zaten kuşunuz iyi bir soysa kendi taklayı sertlediğinde kuşlarınızın arasından ayrılıp kendini yükseklere atacaktır. <clears throat> Ama atmıyorsa da dediğim gibi yanına bir kuş takıp onu yükseltmeye bakın. Kendini sökmesini sağlayın. Bir veya iki kuşla bunu yapın. Yanına yani uyması gerekiyor çünkü. Taklasını bırakıp o kuşu takip etmesi gerekiyor. İki kuş olursa bu daha avantajlı olur. Peşlerine daha iyi gider. Kuşun kuyruklarını hemen almayı düşünmeyin. Çünkü kuş kendini kuyruklarıyla yapar. Bir kuy-, bir kuyruk kırk beş günde yerine geliyor. Eğer siz kuşunuzu kupaya hazırlamayı düşünüyorsanız ya da işte kuşum tas tamam izlemek isterim diyorsanız, zaten sezon belli, kısıtlı bir se-, sezonlarda kuş uçurabiliyoruz. O yüzden hemen kuyruk çekme işine meyillenmeyin. Bahsettiğim gibi kuşunuz eğer çatı çatı geziyorsa tabi bunu yapabilirsiniz. Yani hiç uçmuyorsa, top olup düşüyorsa kuyruk çekme yöntemini deneyin. Ne yapıyoruz? Kuyrukların sadece ortasını da almıyoruz. Bu, bunun bir anlamı yok. Kuyrukların komple hepsini alın. Kesinlikle sadece ortayı boşaltayım, iki tane alayım, dört tane alayım yapmayın. Ya da kenarlardan iki tane bırakayım yapmayın. Kuyrukların hepsini alın. Bu kuyruk bir tane de olsa, yani köşelerden birer tane de olsa denge dengede kalmasını sağlıyor. Kuş zaten takla atma nedeni oradan e, aldığı rüzgardır. Kuşunuz bu dönemde, buraya kesinlikle dikkat edin. Kuşunuz kuyruklarını aldıktan sonra taklayı maklayı keser. Farklı kuşlar için diyorum, her kuş için demiyorum bunu. Taklayı keser, böyle gevşemiş bir hal alır. Kuşum oyun mu bozdu gibisinden düşünebilirsiniz. Kesinlikle yanılgıya düşmeyin. Kuyruksuz kuş Oyununu gevşetebilir, bırakabilir çünkü e, takladan mahrum bırakıyorsunuz onu. Kuyruk çok önemli bu işte. Kesinlikle kuşunuzdan şüphe etmeyin. Yani kuyruklarını aldınız, kuşum kötüye gitti, geri gitti deyip kuşunuzu çöpe atmayın sakın. Dediğim gibi eğer kuyruklarını aldıktan sonra yine aynı sıkıntıları yaşıyorsanız bu sefer kuyruk altındaki diğer kısa tüyleri çekmeyi deneyin. Bu, bu tüyleri de çektikten sonra yine aynı hareketler devam ediyorsa bu sefer farklı bir yönteme geçmeniz gerekiyor. Bu yöntemde nedir? Şöyle söyleyeyim. Eğer bütün aşamaları geçtiniz. Atıyorum kuşunuzu yükseklere attırdınız, uçuyor sık taklada. Ama sık taklasını bir türlü sökemiyor. Hiç bırakmayın. Günde iki sefer, gerekirse üç sefer kuşunuzu zorlayın. Kesinlikle kuyruklarını çekmeyin, çekmeyin. Kuşunuzun üstüne gidin. Ezmeye çalışın kuşu biraz. Kuşu devamlı yükseklerde tutmaya çalışın. Bu kuş belli bir süre sonra muhakkak bu zerini sökecektir. Kendini rahatlatacaktır. Uçuramadığınız kuşlara gelelim. Yani bahsettiğim hiç yerden kalkamayan, sağa sola düşen kuşlar için. Diyorsunuz ki elimden çıkartamıyorum. İyi bir soy, bildiğim bir soy ama bir türlü sökemiyorum. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Sıra oraya gelelim. Bu kuşları yerde sökmeyi deneyeceksiniz. Yerde sökülme derken yani kuşu daha kuşa hiçbir şekilde müdahale etmiyorsunuz. Kuşu kendi haline bırakıyorsunuz. Dişi ise bir erkeğe, erkekse bir dişiye takıyorsunuz. Eş ediyorsunuz kuşunuzu. Yumurta gösteriyorsunuz. Yavru gösteriyorsunuz. Kuşunuz yavrunun üstünde muhakkak gevşemeye başlayacaktır. Yattığı için zaten taklalarını bırakacaktır. Bir de yavruya kus, kusunca iyicene hafifleyecektir. Bahsettiğim ilk aşamalardaki uygulamaları yavrudan sonra bu kuşa tekrar denemeye başlayın. Bu kuş muhakkak sökülecektir. Bunun oynamayanı yok, sökülmeyeni yok. Böyle bir şey yok. Kuş oyun kuşuysa sökülür, uçar, oynar. Ya bugün ya yarın. Bir şekilde bu kuş havaya çıkar. Uçmayan kuş yoktur. Gel gelelim şöyle bir mevzuya. Zerli bir soy mu yoksa hava oyunuyla başlayan bir soy mu? Hangisini tercih edersiniz? Benim yirmi yıllık deneyimime göre, yani yirmi yıldır kuş uçuruyorum. yirmi yıllık deneyimime göre benim gördüğüm kuşlarda sık takla yapan kuşlar bir adım önde oluyor. Her zaman için söylüyorum bunu. Ama hava, havayı başla başlayan kuşlar, hava oyunuyla başlayan kuşlar şöyle başlaması gerekiyor ki ondan bir verim alasın. Nasıl başlaması gerekiyor? Hava oyunlarında bol dönekli olması gerekiyor. Yani havadaki tuttuğu fişekler Çatıdaki oynadığı fişekler gibi olmalı ve bol dönekli olmalı. Havada iyicene kendini yapmalı. Yükseklerde bolca hava havayı başta çalışmalı yani. Orada iyicene kasını yapması gerekiyor kuşun. Ve dediğim gibi kesinlikle bol dönekli olmak zorunda. Ayrım yapacak olursak yani ben zerli kuşu tercih ederim ama bahsettiğim şekilde zerli kuşun böyle sağa sola düşeninden değil de yaptığı zeri böyle sökük bir kuş edasıyla yapan zerli kuşları severim. Nasıl oluyor? Kuş zere girdiği halde yine kendini bulutlara çekip normal yanında düz bir kuşla beraber uçabilecek seviyede olması gerekiyor. Aklı başında takla dönmesi gerekiyor yani. Deli takla şeklinde kaldırıyorsunuz, sağa sola düşüyor, apartmanlara düşüyor. Yani bunlar kesinlikle kötüdür demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Ama bir kuşun zeri kesinlikle kuş taklasını sertledi, sıka gireceğini anladığı anda, iyi kuştan bahsediyorum, sıka gireceğini anladığı anda kendini yükseklere çekip orada kendini hazır hissetip hissettikten sonra taklasını söküp zerinden çıkıp kendini hazır hissettikten sonra terasına hamle yapmaya başlayan kuş iyi kuştur. İyi kuştan bahsediyoruz burada. Olması gereken bir kuş böyledir. Tabii bunun sağlıklı gelişim evreleri var. Yani kuşunuz yeterince sağlığı yerinde bir kuşsa bunları yapabilir. Dediğim gibi. Zer olayı da böyle. Aklınıza takılan bir yer varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim şimdilik aklıma gelenler bunlar. Fikirlerim bunlar. Sizler farklı şeyler düşünüyorsanız onlar da öğrenmek isterim. Şöyle bir şey de var, aklıma gelmişken söyleyeyim. E, zere giren kuşların kuyruklarını bantlıyorlar. Kuyruklarını lastikle bağlıyorlar. Bunlara, bunları hiç denemeyin bile. Ben çokça denedim. Hiçbir faydasını göremedim. Kuş kuyruklarını bağlayınca e, affedersiniz salak salak uçmaya başlıyor. Yani taklasını bırakıyor mu? Kimisi bıraktı, kimisi bırakmadı ama bir düzeni olmuyor kuşun. Bence hiç denemeyin bile. Kuyruk çekse, çekmeniz daha, daha makbuldür bence. Kuş kuyrukları geldikçe zaten kendi oyununu oturtacaktır. Kendi oyununu yapacaktır. Kesinlikle kuyruklarını çekin. Ama dediğim gibi bu en son aşamada olsun. kırk beş gününüzü heba etmeyin. kırk beş gün az bir zaman değil. Zaten sezonda hep topu ne kadar kuş uçurabiliyoruz. Şimdilik benden bu kadar. Başka bir programda başka bir eğitim videosuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Her zaman söylüyorum. Akıl akıldan üstündür. Benim burada amacım iyi, bilinçli yetiştiricilik. Ben her şeyi biliyorum diye konuşmuyorum. Her zaman diyorum eksiklerim varsa tamamlayın. Vardır da muhakkak. Ben dört dörtlük değilim. Kuşta da dört dörtlük değilim. İnsan olarak da değilimdir. Eksiklerim varsa tamamlayın. Verdiğim bilgiler hoşunuza gidiyorsa da kanalıma abone olun. Camiamızı genişletip daha farklı, daha uzak, daha geniş kesimlere bilgiler yaymak istiyorum.
Lütfen yorumlarınızı da, yorumlarınızı da eksik etmeyin ki hep beraber bu camiayı genişletelim ve doğru bilgilerle insanları bilgilendirelim, gençleri bilgilendirelim. Bu işin yaşı yok. Kesinlikle altmış yetmiş yaşındaki insanın da benden akıl al-, almış olduğu olmuştur. Büyüklük küçüklük yok bu işte, tamamen tecrübeye dayalı bir iş bu. Söylemek istediklerim anlıyorsunuzdur umarım. Kendinize iyi bakın. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.